Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda RAYCON Buds kulaklıklarınızın mikrofonunu test edeceğim. Haydi şimdi başlayalım. Şu anda normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Tilki köpeğin üzerinden atlıyor. O e, deniz kenarında deniz kabukları satıyor. Peter bir deste kağıt topluyor. Bir ağaç kakan ne kadar odun taşıyabilir? Şimdi yavaşça konuşuyorum. Tilki köpeğin üzerinden atlıyor. O e, deniz kenarında deniz kabukları satıyor. Peter bir çanta kağıt topluyor. Bir ağaç kakan ne kadar odun taşıyabilir? Şimdi mikrofonun sokak seslerini ne kadar iyi yakaladığını görelim. Tilki köpeğin üzerinden atlıyor. O e, deniz kenarında deniz kabukları satıyor. Peter bir çanta kağıt topluyor. Bir ağaç kakan ne kadar odun taşıyabilir? Şimdi de sonucu kontrol edelim. Şu anda normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Tilki kapının üzerinden atlıyor. O e, deniz kenarında deniz kabukları satıyor. Peter bir torba kağıt alır. Bir dağ sıçanı ne kadar odun parçalayabilir? Tilki atlar, deniz kabukları satar kıyıda. Bir torba kağıdı tekmeler. Ne kadar yiyecek isteyebilirsin? Şimdi mikrofonun sokak seslerini ne kadar iyi aldığına bakalım. Tilki kapının üzerinden atlıyor, deniz kabukları satıyor kıyıda, bir torba kağıdı tekmeliyor. Ne kadar yiyecek isteyebilirsin? Bu yüzden konuştuğumda normalde kendimi net bir şekilde duyarım. Yavaşça konuştuğumda da aynıydı. Kendi sesimi net bir şekilde duyuyorum. Sessiz değildi, bu yüzden sorun yok. Ve bu mikrofon sokak seslerini kısmıyor. Ama en azından sesimi bozmuyor. Ve bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi düşünün. Görüşmek üzere.